Ersoy, sen hemen gidersin karakola. Avukat da yolda zaten halledersiniz.
Tamam.
Biz de gidip babaanneme bakalım. Bir gelişme falan olursa haberleşelim.
Tamam.
Sen hazır mısın?
Hazırım. Kabustan uyanmak istiyorum artık. Keşke gözümü açsam ve Feride teyze iyi, herkes de mutlu olsa. Bunlar hiç yaşanmamış gibi. Bitse artık.
Merak etme, bitecek.
Ay ne komik olurdu değil mi? Zaten şey değil mi ya, küçük sarı ya. Sanki Cenk'in küçümeni gibi.
Görmedi mi acaba?
Bilmiyorum ki. Anlarız şimdi.
Ah Şirin, ah.
Geldiler.
Babaanne hayırdır? Ya haber vermeden çıkıp geliyorsun buraya, biz de seni arıyoruz.
E bunu almış canım kadın orada. Gelin bakalım. Gelin de şu güzel haberi siz verin bana.
Ne haberi babaanne?
Beni o kadar mutlu ettiniz ki. Ya biliyorum siz sürpriz yapmak istiyordunuz ama mecbur kaldım, sizden önce ben verdim haberi.
Öyle mi?
Evet, yani daha fazla saklayamadım. Azra'nın hamile olduğunu ben söyledim anneme.
<laughs>